Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A101'in 26 Nisan 2 Mayıs tarihlerinde geçerli olacak iki kataloğunu birden paylaşacağım. Herkese iyi alışverişler. Pınar kahvaltı keyfi beyaz peynir 800 gram 270 yerine 199 TL. 4 kilogramlık Pril bulaşık deterjanı fiyatı 138 TL. 1 litrelik Pınar yağlı süt fiyatı 45 TL. 1 kilogramlık Pınar az yağlı süzme beyaz peynir fiyatı 147,5 TL. Pınar sürülebilir beyaz peynir ve labne 180 gram aynı fiyatta, fiyatı 50 TL. 3 litrelik Vernel yumuşatıcı fiyatı 89,50. Bingo marka toz deterjan 5,5 kilogramlık pakette fiyatı 249 TL. 900 gramlık kavanozlu Torku Banada kakaolu fındık kreması fiyatı 205 TL. Kaanlar marka kolot peynir 500 gramlık pakette fiyatı 135 TL. Lipton marka Yellow Label çay 1 kilogramlık pakette fiyatı 199 TL. Kebir marka 500 gramlık kolot peyniri fiyatı 135 TL. Ahir marka klasik beyaz peynir 600 gramlık pakette fiyatı 149 TL. Zeo marka biber dolgulu yeşil zeytin 400 gramlık kavanozda fiyatı 69,50. Evet arkadaşlar, sizler için marketlerdeki indirimleri takip edip seslendiriyorum. Siz de indirimleri önceden keşfetmek istiyorsanız indirim kralını takip edip bildirimleri açıp videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Pınar Kido meyveli süt çeşitleri fiyatı 12 TL. Öncü marka pul biber 500 gramlık pakette fiyatı 110 TL. Hijyenik Naspirin çok amaçlı temizleyici 5 litrelik kovada fiyatı 119 TL. Pınar Lezzet Keyfi hindi füme salam 500 gramlık fiyatı 62,5 TL. Pınar Aç Bitir hindi dilimli salam fiyatı 24,50. Zeo marka siyah zeytin fiyatı 65 TL 500 gramlık kavanozda. 5 kilogramlık bal küpü toz şeker fiyatı 200 TL. Pınar Aç Bitir hindi kokteyl sosis fiyatı 42,50. 5 kilogramlık nar marka toz şeker fiyatı 200 TL. Barilla kalem makarna fiyatı 32 TL. Barilla spagetti makarna fiyatı 32 TL. Eti Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi 350 gramlık pakette fiyatı 50 TL. Eti Lifalif yulaf ezmesi 500 gramlık pakette fiyatı 50 TL. Barilla marka burgu makarna fiyatı 32 TL. 750 gramlık sek yarım yağlı yoğurt fiyatı 47 TL. Pınar yarım yağlı yoğurt 750 gramlık kapta fiyatı 47 TL. 750 gramlık Torku yarım yağlı yoğurt fiyatı 47 TL. İkinci kataloğumuza geçiyoruz. Bu katalogda 10 TL üzeri alışverişlerde geçerli fiyatlar var. Else şampuan çeşitleri fiyatı 80 TL. Bingo bulaşık deterjanı çeşitleri 1,5 litrelik fiyatı 75 TL.
Tukaş zeytin çeşitleri 900 gramlık kavanozda, fiyatı 125 TL. Dardanel konserve ton balığı ikili pakette, fiyatı 140 TL. Finish Quantum Max Soda bulaşık makinesi kapsülü 30'lu, fiyatı 149 TL. 1 litrelik dörtlü pakette Torku %5 yağlı süt, fiyatı 95 TL. Selpak marka tuvalet kağıdı 3 katlı 12'li pakette, fiyatı 95 TL. Seyidoğlu marka tahin 550 gramlık kapta, fiyatı 80 TL. Finish Quantum özel seri bulaşık makinesi kapsülü, fiyatı 219 TL. Sleepy marka yüzey temizleme havlusu çeşitleri, fiyatı 65 TL. Lipton Doğu Karadeniz demlik poşet çay yüzlü, fiyatı 75 TL. Hasata marka baldo pirinç 1 kilogramlık, fiyatı 75 TL. Bioblast şampuan çeşitleri, fiyatı 119 TL. Papia Biocare tuvalet kağıdı 3 katlı 12'li pakette, fiyatı 95 TL. Bingo renkli ve beyazlar için toz deterjan 3 kilogramlık, fiyatı 99 TL. Papia Biocare kağıt havlu 3 katlı 8'li pakette, fiyatı 95 TL. Bioblast argan ve sarımsak şampuanı, fiyatı 100 TL. Signal Black Performance diş fırçası ikili pakette, fiyatı 60 TL. Signal beyazlatıcı sistem diş macunu ikili pakette, fiyatı 60 TL. L'Oreal Paris nemlendirici krem, fiyatı 129 TL. Maybelline Over the Top maskara, fiyatı 129 TL. 1 litrelik yudum ayçiçek yağı, fiyatı 100 TL. Torku Miniki kakaolu fındık kreması, fiyatı 150 TL. Tüm 12 parça çay seti çeşitleri, fiyatı 140 TL. Indomie Jumbo körülü ve tavuklu noodle beşli pakette, fiyatı 32,5 TL. 1 kilogramlık Tat marka uzun tane pirinç, fiyatı 27 TL. 1 kilogramlık Hasata yerli pilavlık pirinç, fiyatı 40 TL. Papia Innova kağıt havlu 3 katlı 8'li, fiyatı 95 TL. Torku Favorimo kek 20'li pakette, fiyatı 70 TL. Tambol marka Antep fıstıklı krokanlı çikolata, fiyatı 75 TL. Tambol marka çikolata çeşitleri, fiyatı 50 TL.